Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız derseniz, kamera niye donuyor lan? Heh. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne mi yapacağız derseniz, bugün arkadaşlar Brawl Stars'tayız. Bir önceki videoda demiştim, bundan sonraki video ya P U B G ya Roblox ya da Minecraft olacak demiştim size arkadaşlar. Eee... Ama ben sabırsız kaldım. Daha yeni girdim Brawl. Zaten ben Brawl Stars'ı bıraktım. Bu videodan sonraki video ya Roblox ya Minecraft ya da P U B G olacak abi. Yemin ediyorum bakın. Yemin etmeyeyim de söz vereyim. Söz veriyorum. Olacak. Ee, ben şimdi normalde Brawl Stars çekme gibi bir planım hiç yoktu. Fakat benim on bin üç yüz yıldız puanım var ve ben bu on bin üç yüz yıldız puanını bu karanlık taraf Carl için biriktirmiştim. Tabii ben kara, kara, tabii ben arkadaşlar kararsız kaldım. Karanlık Mega Crow mu alsak yoksa dur lan yoksa karanlık taraf Carl mı alsak abi? Aşırı bir şekilde kararsız kaldım. Hangisini alalım sizce? Ama zaten ben gerçi yine on bine biriktiririm. Ee, şimdi arkadaşlar ben karanlık tarafı aldıktan sonra on bin üç yüz yıldız puanından sadece üç yüz kalacak. Ama ben şimdi gümüş ikide olduğum için güç liginde ee, üç bin start point daha gelecek. Boğazım ağrıdı konuşmaktan artık. Bir saniye. Heh. Güç liginde gümüş ikide olduğum için üç bin start point daha gelecek ve burası üç bin üç yüz olacak. Aşırı bir şekilde kararsız kaldım. Karanlık Mega Crow mu alsak yoksa karanlık taraf Carl mı alsak abi? Aşırı derecede kararsız kaldım. Her ikisini de alabiliyorum ama tek bir tanesini almak zorundayım. He, bu arada şeyi de alacağım. otuz bir binde şu anda altınım. Çok uğurlu bir sayıda. on bine şu saf gümüş Nita'yı da almayı planlıyorum. Hem iki tane on binlik alacağız. Toplamda yirmi binlik olacak. Karanlık Mega Crow patlatayım mı? Şimdi arkadaşlar benim hedefim karanlık taraf kaldı. Ama şimdi Carl çok değersiz bir karakter olduğu için ben hiç Crow'dan yanayım ya. Arkadaşlar ben bir karar vereyim. Videoyu öyle bir başlatayım. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, kararımı verdim. Sizce hangisini alıyorum? Yorumlara bekliyorum. Hangisini aldığımı söyleyeyim. Karanlık Mega Crow alıyorum abi. Çünkü karanlık taraf Carl yani değersiz biraz. Çünkü yani Carl zaten hiç tercih edilen bir karakter değil. Crow, Crow hem ünlü abi hem de zehirleyici. Ve bastım gitti ve Karanlık Mega Crow geldi. İşte bu. Come on baby. Kayıttayız değil mi? Hemen esas alalım abi. Esas al. Tamamdır. Esasımızı da aldık. Evet. Şimdi buradan çıkalım. Bak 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 bak. üç yüze nasıl düştü gördün mü? Aşkım bebeğim, bunu alamıyoruz. Bir de arkadaşlar saf gümüş Nita'yı alıyoruz. Şöyle onu da alalım. Bayağı bir kostüm aldık biz. Şöyle saf gümüş Nita'mız da geldi. Ee, o da bayağı düştü. yirmi bir bin sekiz yüz bire düşürdük onu da. Ama olsun. İki tane kostüm aldık. Şimdi ben Crow'u bir deneyeyim abi. Crow nerede? Burada. Şöyle karanlık Mega Crow'umuzu alalım. Ve ee, tek hesaplaşma girelim. Ondan sonra da Nita deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şuradan bir maça gireyim ben. Eee Carl almadığıma pişman değilim. Neden mi değilim? Çünkü abi Carl tutulmuyor. Ee, hedefim aslında karanlık taraf Carl almaktı. Ama ee, bunu almak istedim ben daha gerçi. Yani Crow daha resmi duruyor. Daha iyi duruyor. Se bunu keserim ben bu arada. Al onu. Al onu. Al onu. Vur vur vur. Vur. Kesemezmişim. Tamam, kesiyorum. Kesiyorum vallahi kesiyorum. Kestim bile. Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun sen? Abinin yanına gel, abinin. Abim bir güzel kessin seni. Tamam abi, ben seni taktım kafaya, keseceğim seni. Colette biraz mal gibi oynuyor. İkinci olmaya çalışacağım arkadaşlar en şey. Çünkü ben yedi aydır oynamıyorum yani bu oyunu. Ben bundan ulti kasmaya çalışacağım. Ee, ultim bir dolsun da üstüne zıplayıp ağlatacağım onu. Ee, bayağı iyi arkadaşlar. Ultim hala dolmadı. Bir kere daha vurdum mu tamam ve ultim doldu. Dolmadı mı? Dolmamış. Neyse. Tamam. Ne? Abi ultilere vurup vurup duruyorum ya valla.
Birine vurup şu ultiyi doldurmam lazım benim. Has. Ya aga be. Abi ulti basamadım ama ya. Ulti basamadım abi. Neyse boş ver. Şimdi ee, Crow oynadık arkadaşlar. He bu arada ben oyuna girer girmez Kupa Ligi gelmiş. Ben normalde şuradan göstereyim. Ee, on üç bin iki yüz doksan iki kupayım. on üç bin iki yüz iki yüz dokuza düşmüşüm. Bir kupa daha kastım. iki yüz on oldu. Şimdi altı kupa daha kastım. iki yüz on altı oldu. Yani bu Kupa Ligi bayağı bir düşürtmüş bize. Şimdi Nita'ya geldi sıra arkadaşlar. Nita nerede? Seviyeye gel. Tamam. Nita'da bayağı kostümümüz oldu ya. Ee, şimdi saf gümüş Nita oynayalım. Şöyle alalım. Saf gümüş Nita'yı da oynayalım ve bu videoyu bitirelim abi. Brawl Stars zaten bayağı bir sıktı. Aşırı derecede sıktı. Ben şimdi bu kostümü denemek için oynuyorum. Yoksa direkt kapatacağım oyunu da. Yani bu kostümler yedi, en son yedi ay önce girmişim oyuna arkadaşlar. Ee, kestim seni. Kestim seni. Seni rahat kestim ben ya. Abi sen çok kolaysın. Niye bu kadar kolaysın sen? Çok kolay abi bu. Ben bunu üstüne yere... <laughs> Vuramıyor ki, vuramıyor ki. Gel lan hadi vur lan. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi. Lan dalga geçmeyelim. Mortis keserim ben bu arada. Üzerine yürüyeyim şunun da. Seni aldım bro. Alamadım, alamadım, aldım. Ya! Bak bak, bak. Mortis bak. İsmini görürsen kapak sesi bak. Bak. Rico seni de sikeyim gel. Gel. Ya! Ya! Neyse arkadaşlar denedik bunları artık. Ben videoyu kapatayım. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki Brawl Stars videomuz artık herhalde bir sekiz yıl sonra falan olur. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.